Herkese merhabalar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Yine aylardan Kasım görüyorsunuz ve ben buradayım. Bu e, duvarın önündeyim. Bu demek oluyor ki yine yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Geçen sene yılbaşı ağacını süslerken video çekmemişim. Nasıl yaptım bunu bilmiyorum. Genelde her sene sizinle birlikte süslüyorum. Geri toplarken çekmişim ama onu da yayınlamamışım. Muhtemelen ya hasta oldum ya bir şey oldu ya da araya karıştı. O yüzden hazır videolara hiç ara vermemişken, tüm hızıyla devam ediyorken dedim ki yılbaşı ağacımızı birlikte kuralım. Ama bu sene kurarken şey yapmak istemiyorum. Hani ağacı kurarken de çekmek, çünkü aşırı uzun sürüyor onu kabartması ve elim kolum çok fazla çiziliyor. O yüzden şimdi ağacımı kurduktan sonra süslerken birlikte süsleyelim istiyorum. Çünkü hem bununla sizi daraltmak, bunaltmak istemiyorum. Hem de süslemesi daha eğlenceli. Hem ağacı hem evin belirli kısımlarını birlikte süsleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Ben şimdi ağacı kurdum geldim. Biraz ara ara boşlukları var artık. Çok eski bir ağaç olduğu için sanıyorum ki dökülmeler başladı. E, kur çıkar, kur çıkar. beş ya da altı yıldır sanırım bu ağacı kullanıyoruz. Tam hatırlamıyorum. Hatırlıyorsanız yazın yorumlara. Çünkü bundan önceki ağacımız çok küçüktü biliyorsunuz. Onu birisine hediye etmiştim aranızdan. Hala beni takip ediyorsa aşağı yorum yazarsa da çok sevinirim. Paylaşmıştım da hatta Instagram'da. Siz de beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya koyuyorum şimdi Instagram hesabımı. Takip ederseniz çok sevinirim. Ağacı süslemeden önce eski süslerimi zaten biliyorsunuz ama geçen yıl video çekmediğim için yeni aldığım şeyleri size göstermek istedim. Ben biliyorsunuz ki birçoğunuz bir atlı karınca manyağıyım. <laughs> Ağacımda da var süsleri. Şöyle bir atlı karınca aldım geçen sene L C W Home'dan. Aynısı yok. <laughs> Aynısı yok ama bu e, atlı karıncanın atları yerine ayılı olan bir figürü gelmiş L C W ikiye. Bunu evin herhangi bir köşesinde sergileyeceğim. İki tane şöyle ışıklı ev aldım. Biri büyük. Bunlar da L C W iki'ydi galiba. Birisi küçük. English Home'da olabilir, emin değilim. Pilleri yok. Pil takacağız, öyle sergileyeceğiz. Koyduğum yeri gösteririm. Bu sene biliyorsunuz ki Paris'e gittik ve oradan ağacımın üzerine böyle bir süs aldım. Zafer takı var, yılbaşı ağacı var ve Eyfel Kulesi var böyle. Onun dışında bir de Temu'yu deneyeyim dedim. Temu'dan Şöyle bir gingerbread man tren birbirine geçiyor ve ahşap seksen lira gibi bir şey aldım. Şöyle küçükler bayağı, şu kadar şu kadarlar. Koyduğumda gösteririm ama çok güzel, kalitesi çok güzel geldi ve hızlı geldi. Kolim hala burada. Her sene gitgide büyüyor biliyorsunuz. Şimdi açacağım. Onun içinde de geçen sene aldığım ya da arkadaşlarımın bana hediye olarak aldığı şeyler var. Onları da göstereyim. Sonra eski süsleri biliyorsunuz zaten. Birlikte süsleriz. Bu süsleri bildiğiniz için hiç göstermeden çıkartıyorum. <laughs> Kutuyu ters koymuşum. Toplar döküldü. Böyle bir kutu çıktı içinden, ne koyduğumu hatırlamıyorum. Kutusu yırtılan topları koymuşum. Bunun sebebi şu. Kahve köşeme minik bir ağaç süslüyorum. <laughs> Onun süslerini içine koymuşum. Böyle koyayım. Bunu kahve köşesini süslerken kullanacağız. Bunları geçen sene Kevser almıştı bana. Evimin tonlarına çok uyduğu için ve benim ağacım full beyazdı biliyorsunuz. Sadece beyaz süslerle süslüyordum ve gri. Geçen sene bunları da eklemiştik. Çok güzel olmuştu. Evimin tonlarına da uyuyor. Şöyle bir ışık zinciri almıştık. Üzerinde kozalaklar var. Sanıyorum ki bunu BİM'den almıştım, hatırlamıyorum. Televizyon ünitesinin önünü süslemek için kullandım bunu geçen sene, yine öyle yapacağım. Şöyle bir yılbaşı ağacım var. Bunu orta sehpadaki e, dekoru tamamlamak için kullanmıştım. Bir de bunun küçüğü de var yanında böyle. Bunları da geçen sene aldım. Ya ben aldım ya Ece aldı, hatırlamıyorum. Ece de almış olabilir. <laughs> Bir de Ece bana kar küresi. Yılbaşının olmazsa olmazından bir tanesi biliyorsunuz. Kırılmasınlar diye tekrar paketlemiştim. Bunu da yine orta sehpada sergiliyorum. Bir kar kürem daha var, yine geçen sene alındı. Bunu da Duru aldı bana. O da çok tatlı. Bir kar küresi. Bir tane daha vardı kar kürem. Onu da yine bir öğrencim aldı. Buradaki atlı karıncalarımın yanında bir de geçen sene biz, Süs, ben, Şako, Esra, Kil'den yılbaşı ağacımıza süsler yapmıştık. Baston şeker şeklinde. Şöyle yılbaşı ağacı şeklinde. Bunu da ben yapmıştım. Bu tarz süsler de var. Geçen sene el emeği olarak yaptığımız. Bunu öğrencim yapmıştı. Onu da saklıyorum. Böyle şeyleri saklıyorum biliyorsunuz ve ağacıma takıyorum. Çocuklarımın yaptığı şeyler niye sergilemeyeyim yani. Bunu kendim yapmıştım. Simli ama belli oluyor mu bilmiyorum. Yine herhangi bir yerde kahve köşesinde vesaire sergiliyorum bunu da. Diğer kar küresini buldum. Böyle minik bir de kar kürem daha var. Bunu da kahve köşesine takıyorum. Çünkü kapımda zaten bir çelengim var. Bir de ışıklarım mevcut. Her Her sene aynı koliyi kullanıyorum biliyorsunuz. Bu seneden sonra artık bir şey alırsam aynı kolye sığmaz diye düşünüyorum. Altına da bu flörümü koyuyorum. Hala altına bir şey almadım. Bir halı gibi, güzel bir sepet gibi bir şey bulabilirseniz eğer bana mesaj atarsanız çok sevinirim. Çünkü nereye koyacağımı bilmiyorum ama ağacı da belki seneye değiştirebilirim. Çünkü çok kelleşti artık. Boşlukları var. Onları arka taraflarda bırakmaya çalışıyorum. Ben yavaş yavaş süslemeye başlayayım. Siz de beni izleyebilirsiniz. Bir kahve alabilirsiniz elinize. Sen, siz de kendi ağacınızı benimle birlikte süsleyebilirsiniz. Eğer ağacınız varsa. Hadi yılın en güzel zamanına başlayalım. Çok heyecanlıyım ya. Aşırı heyecanlıyım. Yani neden böyle oluyor bilmiyorum ama ağacımı süslerken böyle içime bir huzur doluyor. Hüseyin'le süslemek istiyordum ama o ara tatilde değil. Ben bu videoyu ara tatilde çekiyorum. Onun mesaiye gitmesi gerekiyordu. O yüzden sadece ağacı indirmek de bana yardımcı oldu. Ağacı yine kendimiz süsleyeceğiz. Biliyorsunuz ki önce ışıklardan başlıyorum. Çünkü eğer ışıkları takmazsam süslerin üstünden ışıkları takmak aşırı saçma oluyor. O yüzden önce ışıkları takalım. Tamam, sanırım ışık işi bitti. Yani şimdilik böyle. Eğer bulursam güzel bir ışık hepsini söker, baştan takar. Size de küçük bir video ile Instagram'dan duyururum. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ağacın üzerindeki süslemeleri... Buraya yakınınıza geleyim. Şimdi ağacın üstündeki süslemeleri tamamlayalım. Ondan sonra burayı, orta sehpayı ve kahve köşesini yapacağız. Birazcık sıcakladım, terledim. Sürekli ağaçta eğil kalk, eğil kalk. O yüzden bir an önce bitsin istiyorum burası. Önce klasik beyaz toplardan başlayacağım. Artık kutularım o kadar eskidi ki yani yedi sekiz yıllık bu kutular. Evlendiğimizde almıştık evimize ağaç alırken bunları biliyorsunuz. O yüzden her yerinden dökülüyorlar. <laughs> Önce beyazlardan başlayacağım. Şimdi kahverengilere geçiyorum. Bunun içinde kozalaklar var, yıldızlar var, çam ağaçları var. Bayağı büyük bir paket. Sanırım Migros'tan almıştık bunu Kevser'le diye hatırlıyorum. Yani Kevser bana hediye almıştı ama Migros'ta birlikte görmüştük diye hatırlıyorum. O yüzden biraz daha A S M R. Asla yapamadığım bir şey. Ee, onları koyacağım şimdi. Renkleri aşırı güzel ama bakar mısınız? Bronz, rose gold ve bakır tonlarında. Tıpkı benim evim gibi. <laughs> Sonradan dank etti bana. O yuvarlak kutunun içine böyle arkadaşlarımın aldığı. Bunları mesela Esra almıştı. Şöyle üçlü geçen sene S ve iki Home'dan. Bunu Beyza almıştı yıllar yıllar önce. Bunu Ayça almıştı Budapeşte'den yıllar yıllar önce. Bu sene gittiğimde gözümle de görmüş oldum. Kendimin Paris'ten aldığım şeyi de buraya takacağım. El emeği yaptığımız gingerbread'leri de buraya takacağım. Şimdi size onları göstereceğim. Çok komikler. Bunlar mesela bu Hüseyin. <laughs> Bu da ben. On numara, yemin ediyorum o kadar komik ki. Kurabiye kalıbıyla yaptık. Sonra boyadık. Çok komik oldular. Ben çok beğenmiştim geçen sene bunları. Ama aşırı kırılganlar yani. Çok narinler, dikkat etmek lazım. Bu Kevser, bu da Umut. Umut'un kafası kırılmıştı ama silikonladım görüyorsunuz ki. Bu sene yanımızda değilsiniz ama sizi çok seviyorum. O yüzden sizi de kendi yanıma takacağım. Çok özledim sizi. İstanbul'a taşındı arkadaşlarım o yüzden. Şunlar da yılbaşı çorapları ve yılbaşı şekerleri. Şimdilik bitti sayılır. Yani böyle görünsün. Yıldızımı tepesine takalım. Ben diğer yerleri düzenle... <laughs> Pardon, düşüyordum. Diğer yerleri düzenlemeye başlayacağım. Size de göstereceğim tabii ki o sırada. Daha sonra geriye çekilip bakacağım. Hani aynı yere aynı renkler toplanmış mı, yine de toplanabiliyor. Kör oluyor insan bir anda. Her şeyi sürekli yerleştirince anlayamıyor. Bir oturur bakar, en son düzenler. Orasını da videonun sonuna eklerim. Şimdi buraları düzenlemeye başlayalım. Dostlarım selam. Ben şurayı düzenlerken şarjı bitmiş kameranın. Öyle fark ettim. Hemen bataryasını değiştirdim. Ama şurayı tabii <laughs> hafif düzenlerken görememiş oldunuz. Mutfağı düzenleyeceğiz şimdi. Oradaki bütün yükleri şuraya dizdim tezgaha. Şöyle göstereyim. Şurayı boşalttım ki kahve makinesinin olduğu kısmı bir düzenleyebilelim. Yılbaşı maglarını koyalım, küçük ağacı buraya koyalım.
O yüzden e, şimdi burayı yapacağız size. En son her yeri nasıl yaptıysam onları da size göstereceğim ve videoyu kapatacağız. Çok uzun oldu gibi hissediyorum bu video ama o kadar uzun olmamış da olabilir. Ben hem video çekip hem ağacı yapmaya çalıştığım için bayağı bir uzun sürdü. on ikide başladım, saat iki buçuk falan yani. Normalde bir saatte bitmesi lazım ama hem video çek, açı ayarla derken biraz uzun sürüyor. O yüzden sizi şimdi buraya sabitleyeceğim. Kahve makinesinin olduğu köşeyi düzenlerken siz de beni izleyeceksiniz. Şimdi şöyle, yılbaşı ile ilgili o kadar fazla mug'ım var ki hepsini oraya dizemiyorum. Bazıları da zaten çok büyük olduğu için askıdan düşme tehlikesine sahip oluyor. Ama size tek tek göstereyim. Bunu çok seviyorum. Bunların hepsi linens. üç sene önce falan almış olmam lazım. Bunları geçen sene Kevser almıştı. Bunları geçen sene Kevser almıştı. Bunlar da linen. Bunu bir tane öğrencim iki sene önce hediye almıştı. Dediğim gibi hepsini buraya sığdıramıyorum. O yüzden buradaki normal günlük kupalarımı alacağım. Asabildiklerimi oraya asacağım. Bir de süsüm var, onu da buraya getiriyorum hemen çelengimi. Aralarında birer boşluk bırakarak astım, yoksa düşerlerdi. Çelengi de oraya koydum. Ee, bu sığmıyor çünkü çok tombiş olduğu için. Şöyle koyduğumda şöyle falan kalıp düşüyor. O yüzden onu koyamayacağım. Şunlardan birini de buraya koymayı düşünüyorum. Şimdilik böyle oldu. Buraya bir tane kar küresi koydum. Çünkü şuralara gelecek şeyler var. Böyle. Çam ağacım burada. Koydum. Şuraya şuruplarımı dizdiğim için buraya bir şey koyamıyorum. Çam ağacının birkaç topu yere düştü. Şimdi alıp onları takacağım. Burası böyle oldu.
Videoyu böyle ağacımızın önünde kapatayım istedim. Biliyorsunuz ben yılbaşını, bu dekorları, böyle şeyleri hazırlamayı çok seviyorum. Yılbaşının ruhuna çok inanıyorum. Çünkü yeni bir yıl, yeni hedefler, yeni umutlar, yeni heyecanlar demek. Bu yaşımla geçireceğim ilk yılbaşı ve son yılbaşı aynı zamanda. otuz yaşındayım ve kendimi bildim bileli yılbaşını çok severim. Çünkü her şeyin yenilendiği anlamına geliyor. Dilerim tüm umutlarımız ve hayallerimiz gerçek olur. Bu yıl hiç hayal edemediğim şeyler yaşadım. Ee, çocukken hayal edemeyeceğim, gerçek olacağına inanamayacağım şeyler. Dilerim sizler de hayallerinize kavuşursunuz. Benimle birlikte yine bir yolculukta birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İnanın destekleriniz benim için çok çok kıymetli. Çünkü böyle şeyleri seven çok az insanız ve bana tuhaf olmadığımı hissettirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizinle birlikte kendim olabiliyorum. Bu yüzden lütfen beni takip etmeyi, videoya bir like bırakmayı, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan bana mesaj atmayı, buradan yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.